Hafta hafta değerlendiriyoruz çünkü her hafta ayrı bir zor. Bu sene de inşallah bunda muvaffak olmak istiyoruz. Kasım ayı bizim için çok önemli. Birbirinden önemli dokuz maç var. Bizim takımımız da yeni bir oluşum. Vakıfbank takımı da zaten dünya yıldızları olan bir ekipti. Karşılıklı bir hazırlık maçı gibi değerlendireceğiz. Biz de elimizden geldiğince bolu olarak Vakıfbank karşısında alabileceğimiz maksimum en iyi sonucu almaya çalışacağız. Taraftar bizim yedinci oyuncumuz gibi.
Başta Vakıfbank'la sahamızda, sonra B T T'ye konuk olacağız, sonra Galatasaray'a. İlk bu dört haftayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani ya biz e, hafta hafta değerlendiriyoruz çünkü her hafta ayrı bir zor. E, Sultanlar Ligi çok güçlü bir lig. E, biz de bize sağlanan imkanlar ve koşullarda en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Bu sene de inşallah e, bunda muvaffak olmak istiyoruz. E, dediğimiz gibi şimdi ilk maç, ilk hafta Vakıfbank, ondan sonra e, Kasım ayında bu Dünya Şampiyonasından dolayı ligi çok sıkıştırdılar. Kasım ayı bizim için çok önemli. Yani birbirinden önemli dokuz maç var. Daha sonra lig normal haline geçiyor. E, ikinci yarı fikstür avantajımız da iyi. Ama bu e, ligin başlangıcı ve ilk dokuz maçı e, bir ayda oynamamız bizim üzerimize bir e, yoğunluk getiriyor. Ama e, dediğim gibi bize sağlanan imkanlara ve koşullara göre elimizden geldiğin en iyi şartlarda çalıştık, e, hazırlandık. Bunun da Bolu'nun taraftarıyla, Bolu şehriyle üstesinden geleceğime inancım tam.
Peki Vakıfbank maçını değerlendirebilir misiniz? İlk lig, ligdeki ilk maç ta-, takım olarak nasıl hazırlandık? Malum ta-, takımda gidenler oldu, gelenler oldu. S rakibe göre biraz daha birbiriyle az maç yapmış bir takımız ama Vak-, Vakıfbank malum hani, Evet. hani ligin değil dünyanın e, en iyi takımlarından birisiyle ilk hafta karşılaşması yapacağız. Takım olarak nasıl bir önlemler aldık?
Şimdi şöyle söyleyeyim, bizim takımımız da yeni bir oluşum. Vakıfbank takımı da zaten dünya yıldızları olan bir ekipti. Yine bu senede çok önemli dünyanın en iyi oyuncularından transferler yaptı. Karşılıklı bir hazırlık maçı gibi de değerlendireceğiz. Çünkü onlar da çok yeni bir takım, biz de çok yeni bir takımız. Vakıfbank dünyada bütün kupaları almış bir ekip. Biz de elimizden geldiğince bolu olarak Vakıfbank karşısında alabileceğimiz maksimum en iyi sonucu almaya çalışacağız. Yani ligin de başı olması itibariyle her türlü sürprize açık.
Bolu Sultanları olarak taraftara ne mesaj vermek istersiniz?
E, taraftarımız olmadığı zaman zaten bizim Sultanlar Ligi'nde başarılı olma şansımız yok. Çok samimi ve içten söylüyorum. Yani taraftar bizim e, yedinci oyuncumuz gibi. Çünkü dediğim gibi çok sert bir lig. Dünyanın en zor ligi. E, bizim kadromuzun mütevaziliği belli. İmkan ve şartlarımız belli. Ondan dolayı Bolu seyircisiyle yapıyoruz biz bu işi. E, mutlaka maçlara bekliyorum. Onların desteği olmazsa e, bizim için çok zor.